Şimdi aslında şöyle bir şey söylemek isterim. Bir akademisyen hocamız, çok uzatmadan anlatmak istiyorum mutlaka size. İzmir bayrağıyla ilgili bir çalışma yaptı. Ve çalışma çok ilginç bir sonuç ortaya çıkardı ki 1800'lerde, hatta biraz daha öncesinden itibaren İzmir'in bir bayrağı olmuş. Yeşil beyaz çizgili bir bayrak. Kentlerin bayrakları varmış o dönem ama çok az sayıda kentin bayrağı varmış. İzmir'de dünyadaki bayraklı kentlerden biriymiş. Biz tabii büyük bir heyecanla dinledik. Sonra hoca bunu bir akademik makale haline getirdi. Daha basmadık. Basacağız ama yakında galiba. <clears throat> Fakat bunu şunun için anlattım. Benim aklımda bir İzmir parası çıkartmak vardı. Hatta buna İzcoin diye bir isim de koymuştum. Sonra bu bayrak da çıkınca dedik ki, arkadaşlar beni uyardılar, dediler ki senin bir eyalet kurma çaban olduğu anlaşılır. Sonuçta İzmir'i bu memleketten kopartacak bir çalışma olarak algılanır. Duralım, bunun ismini falan değiştirelim dediler. Ama bunu biraz da hani şaka olsun diye anlattım ama kısacası şu İzcoin veya adına ne diyeceksek diyelim, bir takas enstrümanı, blockchain teknolojileri kullanılarak yapılacak bir parayı hayata geçireceğiz. Ve bunu aslında ilk adımını Biz İzmir sayfası üzerinden gönüllü çalışmaları için yapmaya başladık. Şöyle yapıyoruz. İzmir için hizmet üretmek isteyen insanlara üretebilecekleri hizmetleri tanımlıyoruz. Yani söz gelimi siz İngilizce öğretmek isteyebilirsiniz. İngilizceniz vardır ve 10 saat işte arka mahallelerdeki çocuklar için 10 saat İngilizce ders vermek isteyebilirsiniz. Biz bu hizmetleri tanımlıyoruz ve karşılığında da Büyükşehir Belediyesi'nin İzmirlilere sunduğu hizmetlerden hangilerini bunlarla takas edebiliriz, onları sunuyoruz.